Merhabalar, ben peyzaj mimarı Arzu Dündar. Bugün sizlerle serme çim yaparken neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, nasıl çim sermeliyiz, nasıl çim hazırlığı yapmalıyız, bunları konuşacağız. Öncelikle çim sermek istediğimiz alanımızı kötü topraktan, pis topraktan arındırmamız gerekiyor. Buradaki toprağı kaldırmak için eski toprağı çapayla, bel küreğiyle belleyerek kötü toprağı alandan uzaklaştırın. Kötü toprağı alandan uzaklaştırdıktan sonra yerine temiz temin etmiş olduğumuz bahçe toprağını, bu toprağın kirli olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kirli toprak su tuttuğu için çimin zaman içerisinde köklerinin su içinde kalmasına ve çürümesine sebep olacaktır. O yüzden yeni temin ettiğimiz toprağın mümkünse siyah toprak, bahçe toprağı olmasına dikkat edelim. Yeni temin ettiğimiz toprağı alanımıza yayıyoruz. Yaydıktan sonra üzerinde güzel bir tesviye yapalım. Öncelikle alanımızın su tutmaması, yağışlardan zarar görmemesi için çukurluklar oluşturulmamış olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve varsa e, arazi eğimimizi suyun akıp e, yol veya e, bir drenaj kısmına uygun şekilde verilmiş olması gerekiyor. Toprağı düzgün tesviye yaptıktan sonra e, çimi sermeden önce vitamin sağlaması ve düzgün bir kot oluşması için üstte bahçe toprağından sonra kapak toprağı dediğimiz içinde gübre, dere mili, yanmış, elenmiş koyun gübresi, dere mili ve bahçe toprağı elenmiş karışımı olan özel olarak hazırlanmış üst kapak toprağı dediğimiz toprağı sermemiz gerekiyor. Şu anda resimde görmüş olduğunuz siyah toprak bahsetmiş olduğum kapak toprağıdır. Bu kapak toprağı hazırlanırken bir kürek dere mili, bir kürek yanmış elenmiş hayvan gübresi, bir kürek de bahçe toprağı olarak kullanırsak gayet verimli bir kapak toprağı elde etmiş oluruz. Yalnız kapak olarak kullanacağımız bu toprağın mutlaka elenmiş olması gerekiyor. Bu toprağı da bahçe toprağını hazırladığımız toprağın üzerine ince bir kademe olarak bir iki santim gibi serelim. Varsa çukurluklarımızı, kottaki hatalarımızı bu toprakla düzeltebiliriz. Düzelttikten sonra satın almış olduğumuz kesme çimimizi sermeye başlayacağız. Kesme çimimizi sererken dikkat etmemiz gereken şey, e, sereceğimiz kesme çimin yönünün aynı yönde olması e, ve e, Düzgün aralıklar e, bırakmadan yan yana sermiş olmaya çalışmamız. E, kapak toprağımızı serdikten sonra toprağımızı silindirle bastırıp kotta hatalar var mı, çukurluklar var mı, düzeltmemiz gereken alan var mı bunu saptayabilirsiniz. O yüzden kapak toprağı serdikten sonra çimimizi yerleştirmeden önce mutlaka toprağımızı bir silindir yardımıyla ezin. Şekilde gördüğünüz gibi bir silindiriniz yoksa birkaç kare şeklindeki tahtanın ağırlık verecek şekilde üst üste montajından sonra ona bir sap tapıp sap, sap tapıp, takıp elinizle toprağa vurarak da toprağa oturtup silindirleme işini çözümleyebilirsiniz. Silindir geç, geçtikten sonra satın almış olduğunuz serme çimi sahaya serin. Sahaya sererken biraz önce de bahsettiğim gibi kesilmiş olan çimin yan yana aynı yönde dizilmesine dikkat edin. Çünkü bu daha sonra çiminizi biçeceğiniz zaman makinanızda e, çimin zarar görmemesi, makinanızdan çimin zarar görmemesi için önemli bir husus. E, aralarındaki boşlukları da çok kalmayacak şekilde yan yana dizmeye çalışın. Ayrıca bu çimimizi dizerken alanda suyumuz açık olsun. Dizdiğimiz yerleri bolca sulayalım. Çünkü kökler kesilerek çim geldiği için alt toprakla kaynaşmasını sağlamamız gerekiyor. Ne kadar çok ıslatırsak ve ne kadar çok uzun süre daha sonra serildikten sonra sulamasına dikkat edersek çimimiz o kadar sağlıklı, güzel olacaktır. Çimi serdikten sonra şekilde gördüğünüz gibi üstte e, bu alta kullandığımız kapak toprağından az miktarda bir santim iki santim gibi sererek çimimizin arasındaki boşlukları kapatıp aynı zamanda çimin sıcak tutulmasını, beslenmesini sağlayabiliriz. Gübreli toprak kullanmak istemiyorum derseniz ithal yapay gübrelerden de az miktarda üzerine serpebilirsiniz. Ama gübre kullanıyorsak her zamanki suladığımızdan çok daha fazla sulamamız gerekecek. Bu konuya hassas olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Çimimiz serildi. Bundan sonra yapmanız gereken bahçenizdeki çimin keyfini çıkarmak. Ee, şimdilik hoşça kalın diyorum. Ee, bol çimli güzel bir bahçe diliyorum. Merhabalar, ben Arzu Dündar. Bugün sizinle Tohum çim atımını konuşacağız. Öncelikle e, hali hazırdaki bahçedeki toprağınızı kullanacaksanız toprağımızı güzelce çapayla havalandıralım. Havalandırma işlemini yaptıktan sonra toprağın üstündeki pislikleri varsa mıntıka temizliği şeklinde toparlayıp alandan dışarı çıkaracağız. Eğer toprağımız kullanılabilir gibi değilse çapaladıktan sonra kabaran toprak kısmını alandan uzaklaştırıp yeni bahçe toprağı getirmenizi ve sermenizi öneririm. Sonuç olarak çim altı santim kadar kök verecek olsa da daha sonra bahçenizde bitki dikmek istediğinizde e, komple toprağınızı değiştirmek yapılmış bir bahçede çok daha zor olacağından baştan tedbirini almanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Çapalama işlemini çapa motoruyla da yapabilirsiniz. Eğer çapa motorunuz yoksa bel küreğiyle toprağı kaldırarak, havalandırarak da yapabilirsiniz. Alana getirdiğiniz toprağın kirli toprak olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kirli toprak suyu tutup sıkıştığı, taşlaştığı için bitki dikiminde de çim ekiminde de bitkiye ve çime zarar veren bir toprak çeşididir. Suyu özellikle kışın tuttuğu için kök çürümelerine sebep olabilir. Bu yüzden kışı fazla geçen, soğuk olan ve uzun süren yerlerde kirli toprak kullanımı çok uygun değildir. Toprak hazırlığını yaptıktan sonra, çapalamamızı yaptıktan sonra bir tırmık yardımıyla topraktaki fazlalaşmış kersekleri, kersek dediğimiz kaba toprakları kırarak toprağımıza tesviye verebiliriz. Tesviye verip düzeltmemiz sırasında gerekli eğimlerimizi, yani su akarlarında e, boşluk oluşmamasını sağlayacak ve suyun dışarıya atımında yardımcı olacak eğimlerimizi vermemizde fayda var. Bu konuya özellikle dikkat etmeliyiz. Toprak tesviyesi yaptığınızda toprağın dışındaki, tesviye yaptığınız alanın dışındaki bir yere oturup dizlerinizin üstüne çömelip toprağa bakarsanız toprak üzerinde çukurluklar olup olmadığını, düzgün bir tesviye yapılıp yapılmadığını gözünüzle de saptayabilirsiniz. Tabii ki bu zaman içinde profesyonel bir bakışla meydana gelecek. Daha sonra üst kapak toprağı için kullanacağınız toprak çeşitlerine bir iki örnek vermek istiyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz mil, Milli toprak, dere mili adı verilen toprak çeşididir. Bu toprağı alt kapak olarak da kullanabilirsiniz. Fakat çok fazla besin değeri yüksek olmadığı için e, kapak toprağında belirli oranlarda kullanılması daha büyük fayda sağlıyor. Toprağın havalanmasına, bitkinin havalanmasına yardımcı olan bir toprak çeşidi. Bu toprak çeşitlerini size neden gösteriyorum? Satın alacağınız toprağı tanıyın, bilin. Nasıl toprak almanız gerektiği konusunda fikriniz olsun diye gösteriyorum. Milli toprağı sadece e, çim sermeden önce kapak olarak kullanılan, kullanan kişiler de var. Fakat biraz önce de söylediğim gibi çok besinli olmadığı için şu anda yanmış elenmiş hayvan gübresi görüyorsunuz. E, yanmış elenmiş hayvan gübresi genelde koyun gübresi kullanılır. En az bir yıl güneş altında kalıp kurutulmuş, yanmış, yanmış elenmiş denmesinin sebebi budur. Gübre olmalı. E, gübrenin koyun gübresi olup olmadığını anlamanız için şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Gübre yığınına baktığınızda satın alacağınız yerde üzerinde yatay büyük parçalar varsa içerisine e, dana gübresi karıştırılmış anlamı taşımaktadır. Koyun gübresi daha böyle yuvarlak, küçük küçük tanecikler şeklinde olan bir gübre çeşididir. Kullanacağınız gübrenin yanmış olmasına özellikle dikkat edin. Yaş gübre içerisindeki kimyasalları toprağa salması sebebiyle kullandığınız bitki ya da çimde yakmalara sebep olabilir. Şu anda karışım toprağı normal bahçe toprağını görüyorsunuz. Kapak toprağı olarak kullanacağınız karışımda elenmiş yanmış koyun gübresi, elenmiş bahçe toprağı ve elenmiş dere mili olmasında fayda var. Bu üçlü karışım hem besin sağlayıp hem toprağa gerekli havalandırmayı sağlayıp hem de e, bitkinizin ve çiminizin sağlıklı olmasını sağlayan türler olduğu için genelde üçünün karışımı kullanılır. Genelde de gübre üçe bir olarak, yani bir kürek mil, bir kürek bahçe toprağı, bir kürek de yanmış elenmiş koyun gübresi olarak karıştırılarak kullanılır. Gübreyi fazla koymak istiyorsanız bunun faydası olacağı gibi zararı da olabilir. O yüzden oranı düzgün koymalıyız. Bu da gördüğünüz, şu anda resimde gördüğünüz karışım haline getirilmiş kapak toprağı. Eğer toprağınızın renginde siyahlık varsa gübre oranı var demektir. Ne kadar fazla siyahlık varsa gübre oranı o kadar yüksek demektir. Toprağın rengi sarı görünüyorsa ve içinde siyahlar yoksa deremili karışımı anlamına gelir. Alacağınız toprağı alırken ve para verirken bunlara özellikle dikkat edin. Çünkü hem vitamin ve bakım açısından önemli hem de vereceğiniz para açısından önemli bir husus.
Yanmış elenmiş koyun gübresi, dere mili ve bahçe toprağı karışımından hazırlanmış kapak toprağını normal toprağımızın tesviyesi bittikten sonra alana getirip seriyoruz. Ne kadar? Bu toprağı çok e, pahalı olduğu için fazla sermemize gerek yok. Bu gördüğünüz şu anda ekrana gelen de gübredir. Bu gübrenin içinde, şu an gördüğünüz gübrenin içinde biraz önce saydığımız büyükbaş gübresi de bulunuyor. Ve tam olarak yanmamış ıslak görüntüsü var gördüğünüz gibi. Bunlar size örnek teşkil edilsin diye konulmuş resimlerdir. Hazırlanmış kapak toprağımızı e, tesviyesini hazırladığımız bahçe toprağımızın üzerine biraz önce de söylediğim gibi az miktarda, yani iki santimle beş santim arasında serelim. Serdikten sonra tesviyemizi düzgün şekilde yapalım. Boşluklarımız, çukurluklarımız var mı? Eğimimiz düzgün mü? Bunu kontrol edelim. Ve tırmıkla üzerini düzeltip eğer kaba kalmış yerler varsa e, ezdikten sonra bir silindir yardımıyla toprağımızın üzerinden geçip topraktaki kot farklarını ve bozuklukları yok etmemiz gerekiyor. Silindirleme işlemini yaptıktan sonra eğer eksik ve hatalı gördüklerimiz yerler varsa bunları düzeltmeliyiz ki daha sonra çim attığımızda ve çimimiz çıktığında alanımız düzgün satıhta hoş bir görüntü versin. Silindirleme işimizi yaptıktan sonra artık çim atımına geçeceğiz. Çim atımı bildiğiniz buğday gibi atılıyor. Biz genellikle karışımlarımızı, çim karışımlarını bölgelere göre seçiyoruz. Yani soğuğa dayanıklı, deniz suyuna dayanıklı çeşitli çim tohumları var. Satın alırken lütfen hangi çim tohumunu satın aldığınıza dikkat edin. Kaçlı karışım olduğuna dikkat edin. Daha çok villa bahçelerinde içinde ince tekstürlü çim tohumu olan türler kullanılıyor. Ama genel kullanım yapılan, herkesin üzerine basacağı, fazlaca oynanılacak ya da kışı soğuk olan yerlerde biraz daha yaprak kalınlığı fazla olan kaba çim tabir ettiğimiz çim tohumları kullanılıyor. Bu karışımlar hakkında satın aldığınız yerden bilgi alabilirsiniz. Burada size karışım vermek istemiyorum çünkü her firmanın, her e, satın alacağınız yerin kullanacağı tohum farklı olabilir, karışımları farklı olabilir. Bilmeniz gereken şey, ince tekstürler daha çok bakım gerektirir, kışa daha az dayanıklıdır. Kalın tekstürlü çimler daha sağlıklı, rahat kullanılabilir. Bu da internetten bulduğum tesviyesi yapılmış toprak zemine bir örnek teşkil etsin diye size yayınladığım bir fotoğraf.
Toprağımız yapılmış, tesviyemiz hazırlanmış. Bunun üzerine silindir çekildikten sonra çim atımına hazır hale gelecek anlamı taşıyor. Gördüğünüz gibi toprağın içinde kaba toprak kalmamış, inceltilmiş, çukurluklar yok, tesviyesi hazırlanmış, gerekli eğimler verilmiş. Şu anda çim atımına hemen hemen hazır bir toprak görüyorsunuz. Bunun üzerine silindir çekilecek. Daha sonra çim tohumu serpilecek. Buğday atar gibi serpeceksiniz. Ve üzerini tekrar kapak toprağıyla kapatıp çimimizi ekmiş olacağız. Çim ekmenin iki şekli var. Bir e, tırmık arası dediğimiz üzerine kapak toprağı konmadan yapılan, alttaki kapak toprağının içine çim tohumu e, döndürülerek, yani gömülerek yapılan sistem. Yani tohumunuzu serptikten sonra üzerinden tırmıkla geçip alttaki toprakla çimin kaynaşmasını sağlıyorsunuz. Bir de üzerine kapak toprağı sererek yaptığımız çim tohumu serimi işlemi var. Bu kışın soğuk olan yerlerde, yani kışı olan yerlerde tercih edilen bir sistem. Tırmık arası daha çok yaz aylarının uzun sürdüğü Akdeniz, Ege ikliminin olduğu yerlerde tercih edilen bir sistem. Ya da yazın çim ekiyorsanız, kışı serin olan bir yerde, ki yazın ekmeniz çok tavsiye edilmez. Sulamasına dikkat etmeniz gerekir. Fazla su verdiğiniz ve rüzgarla karıştığında mantar hastalığına sebep olabilir. O yüzden e, ilkbaharda ekim yapıyorsanız dikkat etmeniz gereken şey, çim tohumuna karınca ilacı karıştırın. Çünkü ilkbaharda karıncalar daha yoğun olduğu için çiminizin büyük bir kısmını taşıyabilirler. Şu anda ekranda çim tohumunu görüyoruz. Bizler mühendisler kırk e, gramla yetmiş gram arasında çim tohumu atıyoruz. Ben genellikle yetmiş gramı tercih ediyorum. Çünkü böcekler, karıncalar, benzeri e, toprak canlıları çimleri taşıdığı için, kuşlar dahil yediği için fazla miktarda atıyorum. yetmişin üzerine çıkmanıza gerek yok. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Boş bir yoğurt kabına koyup ölçek yaparak avucunuza aldığınız bu tohumu serpme yöntemiyle toprağın üzerine atacaksınız. Toprakta silme şekilde tohumun her yere dağıldığını göreceksiniz. Daha sonra üzerini kapak toprağıyla e, küreğiniz yardımıyla serperek ince bir santim gibi bir kapak toprağı sermeniz yeterlidir. Kapatabilirsiniz. İsterseniz kapattıktan sonra silindirleyebilirsiniz. Arzu ederseniz sinirlendir, silindirlemeden de olabilir. Daha sonra sulama sisteminiz varsa sulama sisteminizi açarak, yoksa tırmıklayarak iyi bir sulama yapmalısınız ve her gün çim ekiminden sonra sabah akşam sulanması gerekiyor. O yüzden sonbaharda çim ekimi yapılması daha çok veya ilkbaharda yağışların olduğu dönemde yapılması daha çok tercih ediliyor. Güzel çimli Güzel bahçelerde keyifli günler geçirmeniz dileğiyle şimdilik hoşça kalın.